Scudetto yarışının yeni bölümünden herkese merhaba. Atahan'la birlikte Serie A'da haftanın karşılaşmalarını değerlendireceğiz. Hoş geldin Atahan, nasılsın?
Hoş bulduk Mert Hocam, sen nasılsın?
İyiyiz valla. Ee, ilginç maçlar e, çok yoktu. Beklenen gibi aslında maçlar. Ama haftaya maçları daha güzelleşecek. Biz de onu bekliyoruz şimdiden diyelim. Ee, ilk maçımız Napoli maçıyla başlayalım dilersen. Şov yapmaya devam ediyorlar. Kvara, Osimhen, iki kişilik dev kadro. Ee, kim çıkarsa çıksın fark etmiyor.
Yani gerçekten ya senin de söylediğin gibi fark etmiyor. Yani kim oynasın oynamasın herkes elinden gelen her şeyi kesinlikle e, yapıyor. Ve e, artık Napoli'nin bu sezon bize en çok alıştırdığı skorlardan biri gerçekten iki sıfır. Yani e, artık öyle bir alıştılar ki çok rahat bir şekilde skora gidip arkasından e, rakibini pasifize edip topu kalesinden uzak tutup korumaya. Yine aynı şekilde istediklerini yaptılar ve yine iki sıfırla sahadan galibiyetle ayrıldılar. Yani söyleyecek çok bir şey yok artık bu takım için. Artık hani zaten e, ligde şampiyon oldular. Artık hedefi bir basamak yukarı çıkartıp acaba Şampiyonlar Ligi olur mu dedirtmeye başladılar kendi taraftarlarına, futbol severlere. Ya bakalım, oynadıkları futbol e, gerçekten çok rahat, çok sağlam. Bu, bundan keyif alıyorlar. Yani son yıllarda yani ben bilmiyorum bu kadar ağır bir puan farkı, yani bu şekilde devam ederse Napoli yani Mart sonunda şampiyonluğunu ilan edecek gibi duruyor. Inter e, takılmaya devam ediyor. Milan kendini toparlanmış gibi gözüküyor ama hani çok çalkantılı durumlar var. Yani kestirmek oldukça zor. Yani söylediğim gibi Napoli ya bu yılın kesinlikle dünya bazında e, en flash takımı.
Kesinlikle sana katılıyorum. Ee, neler oluyor? Dedirtiyor gerçekten. Liverpool da Şampiyonlar Ligi'nde alt üst etmişti. Ee, dolayısıyla yani orada da güzel şeyler başaracak gibi duruyor. Ee, erken şampiyonluğa da gidiyor doğru düzgün. O zaman e, Milan taraftarlarının yüzünü güldüren karşılaşmaya gelelim. Milan Atalanta'yı iki sıfır yendi. Theo yine yıldızlaştı. Yine jeneriklik bir gol. Messias farkı ikiye çıkardı. Ee, Atalanta'ya çok şans tanımadı Milan. Açık kontrol elindeydi. Ama fişi çek geç çekebildi. Ne düşünüyorsun?
Yani ilk yarı e, gayet sakin bir maçtı. Ama e, Theo'nun oldukça güzel şutu. E tabii ki burada e, şansı da göz ardı kesinlikle etmememiz gerekiyor. Yani çünkü sonuç olarak Theo'nun o topu e, direkten oyun aralığına dönecekken e, kalecinin sırtına çarpıp ağlara gitti. Ve zaten hani normal şartlarda e, Milan hani son e, iki yıl, iki buçuk yıldaki Milan, bu tabii ki de kötü dönemler var. Hani bir aylık, bir buçuk aylık o kötü dönemleri dışarıda tutarsak e, Milan'a karşı geriye düştüğünüz zaman işiniz gerçekten çok zor oluyor İtalya Ligi'nde. Ya çünkü Milan sert bir takım, sert oynamayı seven bir takım, temaslı oynayan bir takım. Bunu e, yani her maç gösteriyorlar. Ya ilk yarı dediğim gibi sakin bir ilk yarıydı. İkinci yarı Atalanta biraz daha e, hücum etmeye çalışsa da yaratıcılıktan oldukça uzaklardı ve de bir tehlike üretemediler. Ben hatırlamıyorum Atalanta'nın e, bir tehlikesini. E, senin de söylediğin gibi fiş çok geç çekildi ve bunun e, ya bunun olmaması gerekiyor. Ya bu çok büyük bir problem. Ya bu kadar süre siz e, rakibinizi maça ve puana ortak etmemelisiniz. E, başka bir takım sizi cezalandırabilir. Ya buradaki ana faktör de zaten yanlış hatırlamıyorsam Atalanta maçı üç beş iki başlamıştı. Arkasından orta sahadan Ederson'un çıkarılıp e, Boga'nın oyuna girmesiyle üç dört üçe döndüler. E, e, Gasperini risk aldı. Ve bu risk aldıktan sonra Atalanta daha fazla boşluk vermeye başladı ve Milan'ın tehlikeli kontra atakları geldi bunun ardından. Yani söylediğim gibi yani mesela yani insan şunu düşünmeden edemiyor. Acaba Gasperini üç dört üçe dönmese, üç beş ikiye devam etse e, Milan bu boşlukları bulabilir mi? Ya ben bulabileceğini düşünmüyorum. Hani ve e, bir şans topuyla maç bir bire de gelebilir. Yani e, genel olarak baktığımız zaman bu maç Milan'ın performansı gerçekten iyiydi. E, eskiye dönüş sinyalleri e, her hafta giderek artıyor ama e, söylediğim gibi ikinci yarının başlangıcıyla Atalanta'nın üç beş ikiden üç dört üçe kadar e, dönüşüne kadar olan o aradaki zaman dilimine Pioli'nin çalışması gerekiyor. Çünkü e, orada biraz sıkıntı var. Yani oraya kesinlikle bakılması gerekiyor. Yani sonuç olarak Milan hala hedefleri olan bir takım. Şampiyonlar Ligi'ne devam ediyor. E, ligde iyi kötü bir ilk dört yarışının içinde her ne kadar taraftar şampiyonluk beklese de yani gene de ilk dörtte kalmaya devam etmeli. Yani söyleyebileceklerim bu kadar.
Ee, sana katılıyorum kesinlikle. O zaman Milano'nun mavi yakasına geçelim. Ee, Inter e, sahası ne deplasmanda Bologna bir sıfır kaybetti. Aslında senin maç önünde konuştukları zaten çok şey ifade ediyordu. Bir onu getirelim ekrana.
Var. Yani ben Inter için kesinlikle zor bir maç olacağını düşünüyorum. Yani ve e, Inter'in de zaten Şampiyonlar Ligi maçı var. Ligde de ya ilk dördün dışına çıkması Inter'in çok büyük bir sürpriz olur, ilk dördün dışında bitirmesi ligi. Ya bundan dolayı ben e, bu maçta da yani Inter'in olası bir puan kaybı olarak görüyorum.
Haftanın flash maçı gayet iyi özetlemişsin zaten. Burada da görüldüğü <laughs> üzere e, şaşırtmadı bizi. E, var mı ekleyeceğim bir şey?
Yani ekleyeceğim hiçbir şey yok. Yani bazı takımlar ya böyle şaşırtıcı ilginç şekilde yani bazı takımlara böyle karabasan kabus gibi çöküyorlar. Ee, Bologna'da acaba yani kendi evinde Inter'e daha ne kadar bu kabusu yaşatmaya devam edebilir? Yani insan düşünmeden edemiyor. Çünkü gerçekten e, yani bir Milan taraftarı olarak yani Inter'in bir takıma karşı bu kadar aciz duruma düşmesi yani beni güldürüp hoşuma gidiyor yani. Açık açık söyleyebilirim bunu. Yani çoğu Milan'ın da hoşuna gidiyordur. İşte önümüzdeki sezonlarda aha yine Inter e, Bologna deplasmanına gidiyor. Bunlar kesin yine <laughs> kaybederler. Hani bu gerçekten e, Inter'de de psikolojik e, bir travma travmaya yol açabilir. Yani bu yüzden maçla ilgili söyleyecek çok bir şey zaten yok. Hani Inzaghi olduğu sürece bunu hep söylüyoruz. E, Inter dengesiz sonuçlar almaya devam edecek. Yani Bologna'yı tebrik ediyoruz ve önümüzdeki maçlarında başarılar diliyoruz.
Aynen öyle. Ee, Verona deplasmanda pardon kendi sahasında Fiorentina üç sıfır yenildi. Bu karşılaşmayı izleyemedik. Ee, ama skoru vermiş olalım. Lazio'da Sampdoria'yı bir sıfır karşılaştı. Ee, yani ligin dibine demir atan bir Sampdoria. Ee, Lazio'nun zorlanması da bir soru işareti doğuruyor. Bilmiyorum, katılıyor musun?
Kesinlikle katılıyorum. Yani Lazio'da bu sezon ne yaptığını anlayamadığımız takımlardan. Yani kadro kalitesi olarak baktığımız zaman aslında hani Lazio'nun ilk on birinde yani çok büyük problemler yok. Hani evet var problemler tabii ki ama çok büyük değil. Hani Lazio'nun daha çok sorunu e, yedek kulübesi. Yani neredeyse oradan hiç destek alamıyor. E, ve bu e, maçlar sıkıştığı zaman, fikstür sıkışık hale geldiği zaman e, İtalya Ligi'nde ligde en çok etkilenen takımlardan biri kesinlikle Lazio. E, çünkü yani o eforu sarf etmek gerçekten kolay bir şey değil. Haftada üç maç, üç e, maçları çıkıldığı zaman hani bu e, çok fazla etkiliyor oyuncuları. Hani şimdi yani bir Milinkovic-Savic'i dinlendirip şunu oynatayım diyebileceğim bir oyuncusu yok Lazio'nun. Yani bu çok büyük bir problem.
Yani eldeki kadroyla sadece bir şeyler yapmayı deniyor ama buradaki e, Sarri'nin en büyük problemlerinden biri de şu. Yani benim futbolda her zaman katıldığım olay şudur. Elinizdeki malzemeye göre bir e, taktik. Elinizdeki malzemeye göre bir yemek. Hani Sarri bunu yapmak yerine inatla benim yemeğim budur. Ha, ben bunu yapacağım diyor. Yani abi sen şerbetle yani kebap yapamazsın. Yani bu e, bu tribinden vazgeçmesi gerekiyor Sarri'nin ama e, bu kadar zaman olmuş vazgeçmemiş. E, bu saatten sonra vazgeçer mi? Kesinlikle hayır, vazgeçmeyecektir. Ama e, söylediğim gibi e, Lazio kesinlikle çok büyük yaralar almaya devam edecektir ve ben ligi e, ilk dörtte de bitirebileceklerini bu yüzden düşünmüyorum.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. Gidişi gidiş değil. Ee, o zaman Ro- Roma'nın diğer yakasına geçelim. Ee, Cremonese, Roma. Ee, Cremonese doksan altıdan beri ilk kez bir Serie A maçını kazandı. Çok ilginç bir karşılaşmaydı. Ee, Roma'ya iki gol atmak, Roma'yı mağlup ettiler. Yani Roma'da tepkisiz kaldı. Zaniolo'nun da gidişi güç kaybettirmiş gözüküyor. Mourinho'nun dördüncü hakemle yaşadığı bir olay var. Kırmızı kart gördü. Dördüncü hakemin söylediklerini bilmiyorsunuz dedi. Ee, Roma bildiğimiz gibi, Mourinho da bildiğimiz gibi e, yani gerçekten şaşırtmıyorlar. Ee, ne diyorsun?
Ya öncelikli olarak e, çok büyük ihtimalle e, bu maçla ilgili de biz hiçbir şey bilmiyoruz. E, çünkü hocam demiş ki dördüncü hakemin ne söylediğini bilmiyorsunuz. Evet, doğru. Şimdi mesela e, dünya çapındaki gazeteciler, spor adamları onu eleştiriyorlar. E, büyük ihtimal yarın öbür gün onlar da çıkıp diyecek maçla ilgili neler olduğunu bilmiyorsunuz. E, o yüzden biz ne desek nafile, ne desek boş. E, Cremonese'yi kesinlikle tebrik ediyorum. yirmi yedi yıl sonra gelmiş bir galibiyet. yirmi yedi yıl, hani düşünebiliyor musunuz? Yani Cremonese sevdalısı bir taraftar, hani sallıyorum kırk yaşında olsun, hani on üç yaşından beri bu galibiyeti bekliyor. Ya bu gerçekten e, bu yılki en özel gecelerden biriydi Serie A adına. Hani yani maç içine döndüğümüz zaman hani maç içine dönemiyoruz. Çünkü Roma diye bir gerçek var. Hani maçın saha dışında oynanması için yani ne gibi mesela sürekli fauller, beş dakikada taç atışı kullanmalar, tarz bunlardan bahsediyorum. Yani bunlar için her şeyi yapıyorlar. Yani ne söyleyebilirim ki? Yani bir yerde patlayacaklardı zaten. bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır nereye kadar gidebilirsiniz? Ya da iki bir, iki bir, iki bir. E buyurun.
yirmi yedi yıl sonra bu takımın ilk kez yendiği rakip siz oldunuz. Yani tebrik ederim. Yani eserinizle gurur duyun. Size böyle alkışlıyorum. Yani diyecek gerçekten hiçbir şey yok. Yani tekrar söylüyorum, Cremonese'yi tebrik ediyorum. Çok büyük ihtimalle kümede düşecekler. Kurtarma şansları çok zayıf. Ama olsun. Olsun, en azından e, rakibi olan takıma ve rakibi olan takımın hocasına umarım hani e, güzel bir ders vermişler vermişlerdir. Ha, bunun e, mentalitesiyle umarım malum kişi de, o kırmızı kart gören malum kişi de bazı şeyleri artık değiştirmesi gerektiğini farkına var.
Kesinlikle öyle. Ee, Yani evet, belki Cremonese düşecek ama lige renk katıyor. Yani bol gollü karşılaşmaları var. Elinden geleni yapıyor. Ee, Üzücü bir düşüş olacak. Onların ikisi de katılıyorum sana. Ee, o zaman dilersen bir derbi yapalım. Ee, Mücahit'e selam olsun buradan. Ee, Juventus sahasında Torino'yu dört iki mağlup etti. Ee, ne düşünüyorsun? Goller geliyor Juventus'tan.
Ya öncelikle yani Mert Hocam her zaman söylerim. Futbol kesinlikle ve kesinlikle e, adaletli bir oyun değil. Adaleti olan bir oyun değil. Ya en basitinden şöyle bir örnek verebilirim. Yani Torino iki bir öndeyken, yani şimdi Torino iki bir önde. Dakika kırk beş artı bir. Yani soyunma odasına iki bir önde gireceksin. Rakibin de iki bir geride girecek. kırk beş artı birde gelen bir golle sen soyunma odasına iki bir önde değil, iki iki beraberlikle giriyorsun. Rakibin de iki bir geride değil, iki iki beraberlikle giriyor. Ya bu e, insanlar bunu hani çok hafife indirgiyor, çok basite indirgiyor ama bu bu kadar basit bir şey değil. Yani sonuç olarak futbolu insanlar oynuyor. Yani bu futbolcuların hepsi insan. Yani bir derbi maçında iki bir öndeyken ve hatta sahanın içindeki futbolcu, kenardaki teknik direktör, ne bileyim hücum antrenörü, kaleci antrenörü hepsi iki bir öndeyiz, ikinci yarıya nasıl başlayalım planı yaparken bir anda iki iki olmuş bir halde buluyorsunuz kendinizi. Yani maçın kırılma anı kesinlikle burası. İlk yarı iki iki bitti ve yani durum buralara geldi. Yani tam olarak işin özeti bu. Yani Juventus ilk yarıdaki o son hani anlardaki o attığı golün momentumuyla bu maçı kazandı. Yani kötü mü oynadılar? Ya yok, Juventus kötü değildi tabii ki. Ama yani yine de söylediğim gibi bu e, kırılma anında Juventus'a yarayan bir olaydan dolayı gelen bir galibiyet. Ya bu her maç böyle olacak diye bir e, durum yok. Ya bir bakmışsınız önümüzdeki hafta Juventus ilk yarı iki bir öndeyken bir anda son dakika yer ve iki iki beraberlikle ya da e, soyunma odasına gider. Bu belli olacak bir şey değil. E, Torino'yu da tebrik et.
Hocam dediğin çok zor ya. Haftaya Roma ile oynuyor Juventus. Roma iki gol atamaz birdenbire.
Ya bence de çok zor konuda. Tabii ki de sana katılıyorum. E, ben Torino'yu da tebrik etmek istiyorum. Gayet güzel bir futbol oynadılar. E, Ivan Juric hocam elindeki malzemeyi oldukça iyi değerlendiriyor. E, dört gol yemesi de kesinlikle insanları acaba dedirtmesin. Takım savunmasında gayet iyi olan bir takım var. Yaratıcılıklarında da bir artış, bir gelişme olursa ya kesinlikle dediğim gibi son yıllardaki bence en iyi Torino bu Torino.
Bakalım. Sana katılıyorum. İyi bir performans yüksekliği var. Savunmada da özellikle. Ee, neydi o Ajax'tan gelen çocuk? Schuurs muydu?
Evet, şu olması lazım.
Bayağı toplamış olduk gerçekten de ee, diye düşünüyorum. Ee, o zaman dilersen haftaya oynanacak karşılaşmalara bir göz atalım. Ee, Napoli Cuma günü Lazio'yu ağırlıyor. Ee, Napoli'nin ben Lazio'ya da rahat kazanacağını düşünüyorum. Ee, sen ne diyorsun?
Yani sana katılıyorum. Ee, Sarri bir şapkadan tavşan çıkartmadığı sürece, böyle çok sürpriz bir taktikte gelmediği sürece kendi bildiği oyunu oynarsa hani Napoli çok ağır favori. Ya en son Napoli için Napoli çok ağır favori dediğim zaman Juventus'a ne yaptığını hatırlıyoruz hepimiz. Ee, öyle bir şey olabilir. Ama yani söylediğim gibi Lazio'nun şansı tabii ki de var. Çok düşük ama var. Ya burada dediğim gibi Sarri farklı bir şeyler denerse belki puan ya da puanlar koparabilir. Ama abi bizim oyunumuz bu, biz yine bunu oynuyoruz derse geçmiş olsun.
Aynen öyle. Ee, o zaman dilersen bir e, Atalanta'ya da gidelim. Atalanta Udinese maçı ne düşünüyorsun?
Yani kağıt üstünde keyifli geçmesini beklediğim bir maç. E, hareketli bir maç olacağını düşünüyorum. Çünkü iki taraf da genel olarak top oynamaya çalışıyorlar. Maçı soğutma gibi bir dertleri yok. E, yani söylediğim gibi ilk maç Udinese ve Atalanta iki iki berabere kalmışlardı. Yine böyle bir skor çıkabilir. Udinese dişli bir takım, sert bir takım. E, Atalanta tam forma girdi derken son on gündür, iki haftadır yine sallanmaya başladı. Bakalım e, Gasperini nasıl bir reaksiyon gösterecek? Formasyonu ya da ilk on bire dokunacak mı? Yani bunlar çok belirleyici faktörler. E, ben Atalanta'nın e, bir tık farklı favori olduğunu düşünüyorum.
O zaman bir e, Milan maçına geçelim. Milan Fiorentina deplasmanına gidiyor. Verona morali var e, Fiorentina'da da. Milan'da da Atalanta morali var. Nasıl etkileyecek? Avrupa maçları öncesi Milan genelde bir takılma eğiliminde de sen nasıl değerlendiriyorsun?
Ya bu maç öncelikli olarak e, bütün Milanlıların bildiği gibi Rafael Leao bu maç cezalı. Sarı kart cezalısı kendisi. E, Maignan sonunda döndü. Artık ne oldu bilmiyorum. Hani ne oldu da üç buçuk dört ayda döndü. Hani bir aya dönüyor diyorlardı. Hani gerçekten çok ilginç ama sonunda gerçekten döndü. E, Bennacer'in durumunun be- be- belirsiz olduğunu biliyorum ki e, Bennacer bu maça yetişecek olsa bile ben kesinlikle oynatılmayacağını ve Tottenham maçına saklanacağını düşünüyorum Bennacer'in. E, Fiorentina inanılmaz dengesiz, inanılmaz dalgalı bir takım ama son haftalarda iyiler. En azından e, Fiorentina adına gol yollarındaki tıkanıklığı açmış gibi gözüküyorlar. Braga'ya Konferans Ligi'nde iki maçta yedi tane attılar. Sonra da Hellas Verona'ya üç tane attılar. Yani bunlar onlar için çok artı olaylar. E bir tarafta kara bulutları dağıtmış bir Milan var. üç maçlık galibiyet serisi, hatta dört maçta olabilir. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Ve son olarak Atalanta maçında zirveye yaklaşmış bir performans. Birkaç küçük eksikle beraber. E, ben kesinlikle keyifli bir maç olacağını bekliyorum ve e, yani bu maçın ben ortada olduğunu düşünüyorum. Hani Fiorentina favori ya da Milan favori diyemiyorum.
Bakalım Milan Avrupa aklına geldiğinde genelde bir çuvallama eğilimi oluyor. Bakalım göreceğiz onu yaşayıp yaşamayacağımızı. Ee, o zaman Inter Lecce maçı, artık Inter'de bu maçı alır diyoruz yani. Inter sever bu tarz maçları. Sen katılır mısın?
Ya vallahi <laughs> neredeyse şimdi normalde katılmak istiyorum. Ama Inter'in başındaki adama bakıyorum. Hani Inzaghi hani çok ilginç bir adam. Gerçekten hani adam tam olarak işte nasıl desem e, Robin Hood ya. Hani Milan'ı Juventus falan tokatlayıp arkasından diğer küme hattına ya da ilk orta sıralara puan falan dağıtıyor. Çok büyük adam ya. Hani gerçekten İtalya'nın Robin Hood'u.
Kral. Peki e, var mı böyle bir tahmin? Yine tutar belki.
Ya ne diyeyim, Lecce iki bir kazanır diyeyim. Bu adama çünkü tersini söyleyince olmuyor yani.
<laughs> Bakalım. Merakla bekliyorum ben de karşılaşma sonucunu. O zaman haftanın son maçına gelelim. Ee, hangi takım daha kötü oynayacak yarışmasının oynanacağı maçta Roma Juventus konuk ediyor. Ya aslında iki takım da kötü futbol oynarken kendileriyle oynanan maçlarda iyi futbol oynuyorlar. İlginçtir. Yani hatırlarsın geçen son bir dört üçlük maç vardı. Ama böyle yani gerçi o da kötü futboldu.
Evet, evet.
Savunma hatalarından o kadar gol olmuştu ama e,
Yok yok, kaliteden oldu canım, yok. Ne savunma hatası. Kaliteden oldu o goller.
<laughs>
Çok ayıp. Hiç yakıştırmadım lütfen.
Ee, baktığında sen nasıl değerlendiriyorsun bu karşılaşmayı?
Yani öncelikli olarak şu an mesela şimdi Mert Hocam altı tane maçın başlığını yazmışsın ya. Ya bu maçın başlığına bakıyorum, gülmeye başlıyorum. <laughs> Tutamıyorum kendimi.
<laughs>
Hani ya gerçekten hani ya şu an mazoşistler bu, bu maçı iple çekiyorlar. Hani öyle söyleyeyim. Ya, müthiş bir maç gerçekten. Yani hangimiz daha kötüyüz maçı bu maç? Ya şimdi ya benim favorim, ya bu şakayı bir yana bırakırsak, ya benim favorim Juventus. Ya çünkü ben Roma'dan kadro olarak daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Ee, Roma yok yani kesinlikle birkaç tane silah olan bir takım Roma. Juventus'a baktığımız zaman e, olay çok daha farklı bir boyuta çıkıyor. Yani bir yanda Vlahovic var, bir yanda Chiesa var, Kostic'ler, Di Maria'lar. Yani yelpazesi Juventus'un çok daha geniş Roma'ya göre. E, ama tabii burada şöyle bir fark var. E, Roma'da duran topları iyi kullanıyor. Şimdi o da Roma tarafına artı yazabiliriz. E, Juventus'un savunması kötü, Roma'nın o kadar değil. Burada yine Roma'yı bir tık e, önde şey yapabiliriz. Ya bu şekilde yorumladığımız zaman üstüne bir de e, Roma'nın ev sahibi olduğunu varsayarsak yani yüzde elli bir Juventus, yüzde kırk dokuz Roma diyebilirim e, maç için hani görüşüm. Yani onun dışında keyifli bir maç bekliyor muyum? E, kesinlikle hayır. E, bol gollü bir maç bekliyor muyum? E, kesinlikle hayır. Ne bekliyorum? Atanın yatacağı, beş dakikada taç kullanacağı, on beş dakikada korner kullanacağı, beşer dakikada bir de sürekli zaman geçirmek amacıyla oyuncu değiştireceği bir maç bekliyorum. Hani gerçekten e, yani şöyle söyleyebilirim. E, Roma ve Juventus'u Türkiye Süper Ligi'ne, Türkiye Süper Lig'e alalım. Fenerbahçe ve Galatasaray'a verelim. Gerçekten İtalya Ligi'nin kalitesi artar. Bakın size bunu gerçekten söylüyorum. Çünkü Fenerbahçe ve Galatasaray da bu sezon top oynamaya çalışan takımlar. Ama şu iki arkadaşı bizim lige koyalım, bizim Türkiye Ligi'ne koyalım. İnsanlar şey der. Aa, lige ikinci Beşiktaş gelmiş, bu da siyah beyaz. Ya, o kadar kötü futbol oynuyorsunuz ya. Artık bir toparlanın be kardeşim. Ya, bu kadar olamaz ya. Ya özellikle şu maçın ev sahibi tarafı. Abi yeter. Ya yeter yeter. Abi hani ben senin maçlarını izlerken kilo veriyorum ya, yeter. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya bu maçı ben Juventus'un kazanacağını düşünüyorum. Ve e, tek farklı bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Ve Roma'nın aynı zamanda üst üste bu maçta alacağı ikinci yenilgiyle önce Cremonese deplasmanı, şimdi de kendi evinde Juventus e, yokuş aşağı bir döneme gireceğini düşünüyorum.
Hakkı bekliyoruz vallahi. Ben de sana katılıyorum. Ee, ya bu kötü karşılaşma o kadar zevkli anca anlatılabilirdi. <laughs> Yani e, vallahi bekliyoruz. Ee, ne olacak? Hangisi daha kötü? Göreceğiz. Ağzına sağlık. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Ya ekleyeceğim bir şey, buradan e, Mücahit Hocam'a çok selam yollamak istiyorum.
Kendisi bu e, yayına normal şartlarda gelecekti. Ama son anda Agnelli ile görüşmeye gitti. Yazın planlamasını yapıyorlar. Kendisi çok yoğun. E, o yüzden e, bir şey diyemiyoruz. Sonuç olarak adam koskoca Juventus'un planlamasında yer alan bir isim. Yani e, önümüzdeki günlerde yapacağımız transfer yayınlarında Juventus'un kimleri getireceğini, kimlerle euro ayıracağını herkesten önce onun sayesinde öğreneceksiniz. Bu yüzden transfer yayınlarımızı özellikle özellikle yazın olacak transfer yayınlarımızı kaçırmamanızı diliyorum.
Kesinlikle sana katılıyorum. Ee, yani şu an Agnelli ile işini bitirdikten sonra muhtemelen Allegri'yi arayıp Roma maçıyla ilgili taktik verecektir. Ee, on birini verecektir eline diye düşünüyorum. Ee, selam olsun buradan da Mücahit'e. Ee, çok çok arayı açtım.
Selam olsun derin Juventus.
Bu kadar da olmaz diyelim. Ee, ve programımızı sonlandıralım. Ağzına sağlık, sağ ol katıldığın için de. Ee, keyifli bir yayın oldu. Efendim bizi beğendiyseniz abone olmayı, paylaşmayı unutmayınız diyelim. Ee, bir sonraki bölümde görüşünceye dek de hoşça kalın.